Bugün sabaha karşı Adana'da büyük bir operasyon gerçekleşti. Bu operasyonlar özellikle şimdi hazırlanmakta olduğumuz kongremizin hazırlıklarını baltalamaya dönük bir operasyon olduğunu düşünüyoruz. 3 Temmuz'da bizler büyük bir yürüyüşe hazırlanıyoruz. Ve partimiz hakkında açılmış olan kapatma davaları, partimize yönelik devam eden kumpas davalarına, Kobani kumpas davasını en güçlü şekilde boşa düşürecek olan elbette ki halklarımızın bize bugüne kadar vermiş olduğu destek ve şimdiden sonra devam edecek olan desteğidir halkımızın, halklarımızın. Ve bizler 3 Temmuz'a büyük bir hazırlık içindeyken, Adana'da da yoğun çalışmalar yürütülürken bu operasyonun gerçekleşmesini asla doğru bulmuyoruz. Bunlar bizim partimizin yürütmüş olduğu demokratik mücadeleye, bu ülkedeki demokrasi mücadelesine, siyasi partilerin yürüttükleri demokrasi mücadelesine büyük bir darbedir, büyük bir baltalamadır. Bunu kabul etmemiz asla mümkün değildir. HDP bugüne kadar benzer çok operasyonlara maruz kaldı. Biz ne zaman bir miting yapmaya kalkışsak, ne zaman halklarımızla büyük buluşmalar gerçekleştirmeye çalışırsak, o zaman AKP bizleri kitleler nezdinde zayıf göstermeyi hedefleyen bu tarz operasyonlara başvurmuştur. Fakat bizler her seferinde bütün bu baskılara ve operasyonlara rağmen en güçlü şekilde halklarımızın desteğiyle büyük katılımlar, büyük organizasyonları gerçekleştirmeyi başardık. Bugün Adana'da yaşanan bu gözaltılar asla kongre sürecimizi baltalayamayacaktır. Buna asla müsaade etmeyeceğiz. Bugün her mahallede bizim her bir seçmenimiz bir yöneticimiz kadar partili faaliyet yürütmektedir. 6,5 milyon oy almış bir partiyiz. Önümüz süreçte bu oylarımızı katlayarak arttıracak olan bir partiyiz. Her seçmenimize tek tek operasyon çekmeyi mi hedefliyor bu iktidar? Ki bunu yapması imkansızdır, mümkün değildir. İşte ne zaman ki bize her oy veren seçmenimize dönük onları susturmayı başarabilirse HDP'yi susturması mümkündür. Fakat bu doğanın kanununa aykırı olduğu için, milyonları bu iktidar susturamayacağı için HDP'yi de susturamayacak anlamına geliyor. Bugün mahallelerimizde bizim seçmenlerimiz, partililerimiz, yürekten ve gönülden bizlerle bağı olan insanlar, kongre çalışmalarımızı zaten bizler onlarla birlikte sürdüreceğiz. Baskılar bizi yıldıramayacak. Bu gözaltılar derhal serbest bırakılmalıdır.